Sanki samyelisin estin bağıma, soldurdun bağımda gülümü kader aman. Düşürdün yolumu gönül dağına aman, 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 aman.
Yaşım 71. Ya, adım Yosun Aslan. Bu zamanaçı geldik geçtik. Az yaşadık, uz yaşadık, dere, tepe düz yaşadık. Oğlum, evvelden tarlaya giderdik. Hebiye korduk yiyeceklerimizi. Hebi hayvan olmazsa omzumuza alırdık. Barkaçlar elimize alırdık yiyeceğimizi. Mahal tarlasını öderdik, darı çapalardık. Darıyı çapalardık, biraz dinlenirdik, biraz otururduk. O gün öyle akşam ederdik, akşamından gelirdik eve. Yukarı geri dönerdik. Komşulara öderdik. Komşularda dayla çapalardık. Akşamaçı çapalardık, akşamından yine gelirdik eve. Ondan sonra hi biçerdik. Hiv ekiyorduk önceden. Hi biçerdik, akşamaçı biçerdik, yerdik, içerdik. Yemeğimizi yapardık tarlada, tarla yemeği ne güzel olur. Yapardık yemeğimizi, yerdik, yine kalkardık. Akşamaçı çalışırdık, akşamdan kalkardık oradan. Biçerdik, biçerdik, kalkardık. Gelirdik akşamından, akşamından da evde bu karı işimize başlardık. Hiç durmuyor. Evdeki işimizi görerdik. Yemeğimizi yapardık, pişirirdik, yerdik. Yatardık yerimize. Sabah oldu mu kalk yine. Kalkardık böyle, yatak da yoktu hazır.
Yatağımızı sererdik. Sabah olurdu geri toplardık, yukarı vardık. Sabah yemeğimizi pişirirdik. Çay da yoktu böyle. Sabah yemeğimizi pişirirdik. Yerdik, içerdik, oradan geri tarlaya. Yukarıda ekin biçmeye başlardık. Ekini de biçerdik, biçerdik, biçerdik.
Yar aşkına gizli gizli
Ekini de biçip baş ettim miydi, yukarı yığına vururduk ekinleri, desteği toplardık.
Hasretiyle ciğerimi
Dırmık çekerdik. Oradan söyleyeyim, desteği toplardık, dırmık çekerdik, tarlayı billerdik yığına. Onu da billerdik, bir patoz getirirdik. Önünden deniyi alırdık. Saman geri yanına düşerdi. Samanını da alırdık, deniyi ayırırdık, vagona yükler getirirdik. Vagonda yoksa öküz arabasına yüklüyorduk. Yoktu vagon önceden. Öküz arabasına yüklüyorduk, getiriyorduk, yıkıyorduk. Ertesi gün oğlum onu da bir yerden ne ediyorduk? Yuyuyorduk deniyi. Salgama koyuyorduk, suyla yuyuyordu, samanı, taşı, kayası gidiyordu. Onu yeniden kurutuyorduk.
Düzenimi telimi
Kurutuyorduk, 2 günde topluyorduk, ambarlıyorduk. Evden para koyuyorduk. Öyle çuvalda da bekledemiyorduk. Değirmen de yoktu önceden. Kara değirmenlerimiz vardı.
Belalı kader.
Kara değirmende öğütüyorduk. Onu da büyüklerimiz yeniden o bir tarlaya başlıyorduk. Tarla bir tek değildi. Var üç dört tane. Onu da öyle diyorduk. Onu da patozluyorduk, getiriyorduk, yiyorduk, yayıyorduk, atıyorduk yerine. Atandan sonra harman baş oldu muydu bir yerde saman çırpmaya başlıyorduk. Samanları çekiyorduk. Ondan sonra mısır tarlalarına başlıyorduk. Hasille yol, nohut yol, darı biç, biç, bağla getir. Getir yığına vur burada. Yığına da vuruyorduk. Tarlaları baş etti miydi bir ya da soymaya başlıyorduk. Soyuyorduk. Oradan söyleyeyim. Calazından çıkartıyorduk, calazı samanlığa basıyorduk, kurudu. Calazı bastıktan sonra sömek kuruyordu. Sömeği de dövüyorduk. Küsküyle. Beş altı adam bir olurdu. Verirdi küsküyü. Döverdik, döverdik, döverdik. Darı çıkardı ki. Depe bir darı çıkardı.
Sormadın.
Yediğimizi yerdik, yemediğimizi de götürür şeye verirdik. Tahıla. Tahıla verirdik, tahılı da getiriyorduk, ya un alırdık. Verdiğimiz yerlerden mahalleye götürürdük. Ununu alıp gelirdik. Öyle böyle işte günümüz geldi geçti. O kendirleri götürüyorduk, bir tohumunu sıyırıyorduk, alıyorduk, kuruyorduk. Ceri diyorlar, ceri diyorlar ona. Ceri yapardık böyle bağ, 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 bağ. Onu göle basardık. Gölde ıslatırdık. 2 hafta mı ıslanıyor, 3 hafta mı ıslanıyor. O ıslanandan sonra gölden çıkartırdık. Yurduk ırmakta, yaykardık. Suyunu akıtırdık orada, alı gelirdik, sererdik o kendir cerilerini. Kurudu muydu, verirdik kuskuyu. Yukarı şal ederdik. İp ederdik, yumak ederdik, şal dokurduk. Aman geçsin de geri vermesin her oğlum o günler. Şimdi sultanlık, sultanlık. Vallahi sultanlık ha. Sabahla kalkıyorsun, bir çay ediyorsun. Bir şeyler koyuyorsun, yiyip içip gelip gidiyorsun.
Aman belalı kader o. Aşırdın dağlarda yolumu kader, kader, belalı kader o.
Oğlum mal ettik, davar ettik, oradan söyleyeyim. Keçimiz vardı, koyunumuz vardı, malımız vardı, yaylaya öderdik. Yayladan da geri oraya çıkardık, bir rezillik çekerdik, çamur, çöker, yokluk. Öküz arabasıyla giderdik, hayvanlarla giderdik yaylaya. Hayvanlar bizi çıkardı, bırakırdı oraya, yiyeceğimizi alırdık. Orada hallederdik yiyeceğimizi, içeceğimizi, malımıza, davarımıza bakardık. Danalarımıza bakardık. 9-10 tane danamız oluyordu. Koyun kuzu bol oluyordu. Her şeylerden olduk. Çoktan beri geldik geçtik o günlerden.
Yaylaya varırdık. Ekmeğimiz pişecek. Ekmek biterdi. Çok pişirsek çiçekleniyor. Az pişirsek 2 günde bir ekmek yapacağız. Az mız yine pişirirdik. Pişirirdik, yerdik. Malına, davarına uğraşı uğraşı o günlere geldik geçtik. Atımız vardı, itimiz vardı, davar itimiz vardı, koyun vardı. Vardı da vardı. Geçin geri vermesin o günler. Kocattı bizi be. Kocattı bizi, kocattı. Gelmesin daha. Bu yaylalar hele. Bu yaylalardan çektiğimizi kimse çekmedi. Yayla iyice oluyor da havası iyi olunca iyice oluyor. Yaylaya vurdum da koyun kuzuyu. Yaz bahar diyende günler uzuyor. Bazı koyun vardı da kalmaz kuzuyu. Ömrümün sonuna da vurdun ayrılık.
Sanki Mecnun gibi attın çöllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Aman. Bıraktın garibi gurbet ellere. Aman, aman. Aman, aman, aman.
İyi günler diliyor. Sohbet yapsınlar, günlerini geçirsinler. Hayırlı hayırlı. Çabudumun değdiği yere de hep selam. Bunlar tem yavrum.